Evet, fasya rollarımız çok önemli. Artık çoğu sporcularımız fasya rollarla çalışıyorlar. Çünkü fasya rollar gerçekten bizim bağ dokumuz için, fasyalarımız için, esneklik vermesi için ve kendimize, kendimizin fayda sağlayabilmesi için çok önemli kullanabileceğimiz, destekleyebileceğimiz ürünlerdir. Burada bir hareket göstermek istiyorum. Genelde üst baldırlarımız, quadricepslerimiz gün içerisinde çok kasılıyor oturmaktan ya da o pozisyonda uyumaktan. Güzel bir egzersiz göstermek istiyorum. Bunu tabii ki bir e, alternatif, belki bir merdane olabilir. Bu şekilde üzerine yatıyoruz. Bütün ağırlığımı sol bacağıma veriyorum. Üst kısımdan da başlıyorum. Çok yavaş bir şekilde hareket ediyoruz burada. Çok yavaş, çok yavaş roll yapıyorum. Burada zaten üst bacağımızda kasılmalarımız varsa, kısalmalarımız varsa bunu yaparken hissedeceğiz. Yavaş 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 geri alıyorum. Evet. Aynı bir diş macununu sıkıp boşaltır şeklinde yavaş yavaş bu şekilde. Burada yavaş hareket etmemiz çok önemli. Burada hemen zorlaştırmak için bacağımı kaldırıyorum yukarıya. Ve bu şekilde tekrar yavaş yavaş bütün ağırlığımı bacağıma vererek roll yapıyorum. Ve yavaş yavaş geriye alıyorum. Evet. Bu şekilde destek alabiliriz.